Birgül Çiçek kanalına hoş geldiniz. Şöyle aparatif patlıcan, kabak, patlıcanın dışlarını komple soydum. Kabağını da soydum. Hafif tuzladım. Bu şekilde domates doğradım. üç diş sarımsak. Bu şekilde susuz domates suyuyla hafif bir zeytinyağlı atıştırmalık, kolay, basit. beş dakikada. Ee, bir beş dakika bu şekilde pişecek, ağzı kapalı. Ondan sonra üzerine maydanoz, dereotu ya da istediğiniz baharatı atabilirsiniz. Kolay. Kanalıma abone olur musunuz?